Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane çılgın, biraz da manyak bir tane çocuk adam oyununu oynuyoruz. Böyle. Çocuk, şu an bizim korumaya çalıştığımız çocuk adam diyor ki şey, Exo Alperen diye bir YouTuber onu çekmiş. Zaten ben de Exo Alperen'i biliyorum. Çektiğini de biliyorum. İşte o şey çekmiş ve bu çocuk adam şey diğer çocuk adamları yenmeye çalışıyor. Ve biz de bu çocuk adama araba çiziyoruz, değil mi çocuk adam? Evet abi. Tamam. Evet çocuk adam. Doğru demiş, dediğimizi söyledi. Oha, ilk ne kadar pahalı. Ama bizim şöyle gördüğünüz gibi bayağı altınımız var. Çünkü ben bu oyunu önceden oynuyorum. Bir dakika, biraz şey kazandı, kazandı. Oyunu kazandığımızdaki bize verdiği altını biraz yükseltelim. O kadar da altın vermiyor. beş yüz altın falan veriyor. Kaç altın kal? Kaç altın kaldı? Tam yetti. O kadar tam yetmedi ama. Çocuk adam, hazır mısın? Çiziyorum arabayı. Evet, lütfen güzel bir şey çiz. Tamam çizerim, merak etme, güzel bir şey. Outdoing. Uuu. Diğer e, olamaz. Bölüme girdi. Biraz acımış olmalı. Tamam. Çocuk adam ya, ne kadar güzel izliyor. Ne kadar güzel araba çiziyorum, değil mi? Evet ya. Çocuk adamı koruma kapsülüne alalım. Çünkü yoksa çocuk adam e, belki ölebilir diye. Çünkü o, o da bir canlı yani. Tam ultimizi kullanmadık. Oha. Sen beni öldürmeye sandın. Ha ha ha. Ya şimdi görürsün ya sen. Şimdi görürsün. Arkadaşlar bana biraz like gücü verirseniz bunu öldürebilirim. O bizi. O bize giren adamı. Birazcık kaldı, önemli değil. Uf, uf, sen miydin o? Öldün. Üstüne denize uçtu. Benim, benim çocuk adam boğulmasın diye biraz uğraştım. Çocuk adam ya, çok güzel. Buradan bir tane Lamborghini çizelim. Lamborghini içinde olmak istiyorum. Merak etme, Lamborghini değil. Böyle bir yarış arabası. Böyle güzel. Yani sen orada olmayacaktın. Orada olsaydın içinde de olurdun. Hayır, boyamız buna yetti. Eh. Hadi bakalım çocuk adam. Çocuk adam iyi misin? Evet iyiyim abi. Tamam çocuk adam. Aa. Ha, şimdi. Çocuk adam, takipçilerimiz için e, bu adamı öldürebilir misin? E, bilmiyorum abi. Çocuk adam, bence biz geri geri mi dönsek ya? Böyle bir yere varamayacağız. Bak diğer Tolga'ya biraz gider misin? Hayır gitmem.
İstemiyorum ben gitmek. Bak. Niye gitmezsen biz gideriz. Tamam. Bak gittim, yeter mi? Hayır yetmez. Bu yeter mi? Evet yeter. Teşekkürler. Bak gidemiyoruz ya. Çocuk adam bence biz yeniden savaşalım baştan. Biraz yanımıza arttıralım. Şimdi böyle bir araba çizelim. Tamam. Bence güzel oldu. Ve büyük oldu. İşte güzel olmadı diyenler bunun kazandığına inanamayacak. Tabii çocuk adam, e, çocuk adam biraz iyi yüzüyor ama o kadar da iyi değil. Çocuk adam iyi yüzüyorsun. Blup, blup, blup. Evet çocuk adam suyun içinde. Çocuk adam biraz suyun içinde kötü bir şey oldu mu? Abi suyun içinde köpek balığı vardı. Aa o yüzden giren bütün insanlar ölüyor, anladım. O yüzden giren bütün çocuk adamlar ölüyormuş. Bir dakika. Bizim bir çocuk adamın, çocuk adama bir tane isim bulmamız gerekiyor. Ne olabilir? Bakıyoruz. Çocuk adamın adı çocuk adam. Ben bu çocuk adama ne ad versem? Şimdi çocuk adama arkadaşlar ne ad versem? Çocuk adama arkadaşım Doruk'un adını vereceğim. Arkadaşım Doruk'un adı. Yani Doruk. Dor Doruk. Yok. Niye olmadı? Yeniden deneyeyim. Yazayım. Sil çocuk adamı. Artık çocuk adama Doruk diyeceğiz. Tamam. Tek durun çıkmaya. Öyle biri varmış. İşte bizim arabamız da şekilli olmazsa olmaz. Tamam bakalım Doruk savaş. Tamam abi. Tabii ex, tabii arkadaşlar Ex Alperen'inki başka. Ex Alperen'in çocuk adamı başka. Çocuk, bu bizim çocuk adamın arkadaşı o. Tabii onun bir ismi yok. O da ismi olmadığı için üzülüyor ama e, şey söylemiyor Ex Alperen. Çünkü Ex Alperen şaplığa vuruyor biliyorsunuz. Şaplığa vuruyor. Bazen hatta ben de vuruyorum şaplığa. Daha önce vurmuştum çocuk adama. Video dışı. Hadi bakalım. Evet vurmuş da. Hadi bakalım kazandın. Sizi gitmeden seni durdurdum. Teşekkürler abi. Önemli değil.
Tamam, zaten orayı koymaya gerek yoktu. Oo! Olamaz. Oo, çok acıdı. Evet, acımış olabilir. Hadi. Next diyelim. Biraz kazandığımızdaki parayı çok yükseltiyorum. Çünkü kazandığımızdaki para çok önemli arkadaşlar. Artık arkadaşlar bir tur kazandığımızda milyoner oluyoruz. Tamam. Şimdi hop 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 oha, çocuk çocuk adam. Ya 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 bu nasıl böyle ya? Ya sen araban sağlam değil biliyor musun? Ya ne olmuş ya? Nasıl uçtu? Bak görürsün sen. Hadi bakalım. Şimdi diğerini öldürüyoruz. Var ya, diğer çocuk adamları yeneceğiz değil mi çocuk adam? Evet. Diğer çocuk. Evet. Evet yeneceğiz. Benim yerime konuşma. Aa, Eren gelmiş. Eren çocuk adam biraz savaşıyor. Çocuk adama ben de bir isim buldum. Çocuk adamın adı şu, hatırlıyor musun şu savaşan çılgın manyak çocuk adam oyunundaki?
Hangi çocuk adam? Ha, çılgın oradaki.
Evet. Hem de onun videosunu çekiyorum şu an.
Aa.
Bence sen de oyna ya. Çok güzel oyun.
Onu oynuyordum ben bir kere. Oynadım.
Ben hatırlamıyorum oynadım da çocuk adam ölüyorsun. Nasıl ölüyorum abi? İşte böyle ölüyorsun.
Onu itebilir.
Doğru.
Bak. Ver ben oynayayım bakayım. Kendi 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 silahıyla öldürmüş kendini.
Tamam.
Oha.
Çocuk bak, çocuk adam yani Doruk. Bu sefer bak iyi savaşabilirsin. Sana inanıyorum.
Doruk mu?
Adına Doruk koydum.
Öyle mi?
Evet, ne koysaydım, Mustafa mı?
Kafa, mıstık kafa.
Evet, o zaman ona hep böyle derdik. O zaman da üzülürdü.
Mıstık kafa.
Bu boss fight.
Box'u ben yapacağım.
Ama sıra bana geldi.
Hehe.
Önceki sıra sen oynadın.
Sen kaç dakikadır çekiyorsun bu oyunu?
Kaç dakikadır? yedi dakikadır.
Oha.
Ya da sekiz mi olmuş? Evet, sekiz olmuş.
Şu boss'u bir tutayım.
Oh, o boss'a bak.
Bak.
Azar.
yüz on. Evet bak sen kaç kere oynadın? Ben ben bir açık oynayıp gideceğim zaten.
Tamam. Tamam. Bu nasıl araba? Bence güzel oldu ama.
Çok kuru araba.
Evet.
Proların arabası.
Bence boss, boss arabaya benziyor.
Bitti. Adın Doruk mu?
Yani onda, on çocuk adamın adı Doruk olduğu için ona o yüzden adına Doruk koyduk.
Bu ne?
O düz haritaymış. O zaman çocuk adam yener değil mi çocuk adam?
Çıkalım kardeşim.
Evet, evet yenerim. Bizi bizi kontrol ettiğin için teşekkürler. Evet, çok önemli değil. Çocuk adam istediğinde kontrol bize verebiliyor, istediğinde kendisi de yapabiliyor. Mesela önceki turu kendisi yaptı. Ama bu turu Eren yapıyor. Ve tabii ki de Eren çocuk adamı çok kolay öldürür ve oha, Eren'in Eren bence çok güzel araba çizer bunda.
Evet. Aa, bitti mi? Tamam. Kıtır kıtır keseceğim seni.
Eren sakın geri alma. Geri alırsan bitiyor. Geri al.
Ne bitiyor?
Ee, kılıcım falan gidiyor.
Kardeşim tekerleklerini bana atıyormuşsun.
Evet ya, bize mi atıyorsun sen tekerleklerini? Üzgünüm abi.
Oh. Bittin sen. Bittin oğlum.
Bak bir de Amerik bir de İngilizmiş. Amerikan mı İngiliz mi? Amerikan arabası.
Amerikan.
Amerikan adın ne? Jack.
Bittin.
Yani bu benim sahte adım aslında.
Bak. Bittin bittin.
Bu benim yani şey gördüğünüz sahte adım da benim söylediğim doğru.
Bak bittin sen.
Adım Jack.
Sen bittin oğlum.
Şaşırın arabasına bakın ya. Beleş kaldı. Evet doğru diyorsun çocuk adam.
Bak çocuk adam.
Beni bırakın.
Çocuk adam gebertebiliriz onu.
Hayır bırakmayacağız. Bak çocuk adam.
Çocuk adam.
Çocuk adam.
Çocuk adam.
Oha çocuk adam bak onu on beş elmasa falan yapmışsındır onu.
Çocuk adam.
Çocuk adam bak şimdi.
Bu ne ya?
Şapla vururum.
Çocuk adam ne yaptın? Şapla vurucu sensin.
Şapla vururum ha.
Bu neydi?
<laughs> Çocuk adama şaplak vurmaya çalışırken böyle oldu.
Şimdi. Dırı dırı dıt dırı dırı güç kullanalım birazcık.
Eren çok fazla güç alıyor da görmeden bile güç alıyor.
Ha bitti. Can.
Health alalım, can da alalım biraz. Canı ben çok az almışım. Artık hiçbir şey alamıyoruz.
<clears throat>
Eskiden ben altı bin tane altınım vardı. Birazını harcadım. Şimdi de sen harcadım bayağısını.
Gücümüze bakalım şimdi. Tak. Bir şey değişmiyor. Kazıklandı.
Zaten baltayı adama değdirsen de ölüyordu ya. Al bak nerede? Olamaz.
Özelime soktu ya. Kardeşim bu nasıl araba ya?
Bence güzel oldu.
Abicim şurayı kaplayalım da düşme ya. Çocuk adam.
Düşme çocuk adam.
Doruk. Böyle işler yapma.
Bak Doruk.
Oğlum Doruk.
Doruk bu çok tehlikeli.
Doruk bu araba çok çok kötü araba Doruk oğlum bu.
Arkadaşım olan Doruk da böyleydi.
Abi bu adamı yeneceğiz. Bu adamı yeneceğiz.
Yeneceğiz.
Evet bununla yeneriz işte.
Oha! Var ya şimdi toplar onu öldürür. Kesin öldürür artık. Toplar da öldüremezse hiçbir şey öldüremez demek. Tek attı.
<laughs>
Olamaz. Öldü.
Tek attı be.
Ama McDonald's'ın M'si.
Nickname Master mı?
Hadi yes. Sokarım.
McDonald's. McDonald's adam olmuş.
İçine soktum.
Hadi evrenin E'si yapalım. Bundan sonra bundan sonra turu bana ver. Evrenin E'si yapacağız, tamam mı?
Bunu. Buraya e, yazamadım.
Outdoing. Şimdi altta outdoing yazmalı da çocuk adam.
Bu kim? Çocuk adam oynuyordu orada ya. Ah, gülüyor çocuk adam, onu öldürmemiz lazım.
Yani diğer çocuk adam gülüyor. Uf, bence güzel oldu, yenersin.
Çocuk adam, hadi çocuk adam. Hadi çocuk adam.
Biliyor musun? Bir keresinde ben şu Stick Infinite diye bir oyun vardı ya. Onda şey minigun'un bin mermisi falan vardı.
Evet.
bin iki yüz mermisi.
Yuh.
Yanlışlıkla o kadar mermi yemişti. Arkadaşlar şu an farklı bir oyundan bahsediyoruz.
Video çekti onunla ilgili değil mi?
Onunla ilgili video çekmiştim de sonra şey YouTube'a koyamadım.
Neden?
Ee, bilmiyorum işte koyamadım. Şey, e, şey InShot'tan destekleyememiştim onu. E, InShot şey birinci ikinci klip iki klip yapım, yapılamaz falan diyordu.
O EXO. EXO.
Ne egzosu?
X'ti.
Egzo arabası mı?
X yazıyordu. Bak şöyleydi.
Aa.
Ay bir dakika.
Ver bana, ben savaşayım.
Bak şöyleydi.
O. Eren bir ver, ben savaşayım bir.
Tamam. Bekle. Bu, bu, bu maçtan sonra.
Aa.
Aa, bu ne?
Bu <laughs> çocuk adam nasıl araba bu ya bu? Evet, çok eğlenceli araba.
Beni öldüremezsin böyle. Kendini öleceksin. Hadi bakalım. Kılıcımın üstüne duruyorum.
Hadi bakalım. Çocuk adam, çocuk adam bak.
Bak X ya. EXO.
Çocuk adam ya. Exo. Exo Alperen ya. Exo Alperen. Exo Alperen savaşçıları geliyor bize şaplak atmaya. Exo Alperen araba gönderiyor bizi öldürmeleri için.
Tekrar başlatayım mı?
Bence tekrar başlat. Ama sonra ben yapacağım.
Tamam ama reklam geldi. Ay gelmemiş. Bu oyunda reklam yok galiba.
Sonra internet, internet yok, internet.
İnternet mi yok?
Evet, internet olmadığı için.
İnternet geliyormuş ya buraya.
Tamam, sıra bana geldi. Hayır, sıra, sıra bana geldi yani ben ne yapayım?
Hayır hayır bu adamı... Aa.
Bak şimdi. O zaman biz de
Power'i yüksel. Power'i power'i.
o zaman biz de E arabası yapmalı mıyız? E arabası. Hadi bakalım. X arabası ise E arabası yakar. X arabası öyleyse yani E arabası.
Oh.
Olamaz, alttan girdi. Evet, biraz acımış olmalı.
Hı. Al.
Tamam Eren, sen şey, e, bir tane daha şey oyna, sonra, e, sonra bana ver.
Evet.
Oo, bu, bu boss mu? Boss. Ben görememişim ekranda boss yazdığını ya da yazmadı. O da olabilir. Ama şey ya, bu bossların şey, e, e, bosslar sanki şey biraz e, renkli arabaları var sanki bossların. Mesela e, ilk boss Sky, Sky Tower'dı. Alperen de öyle görmüştü. Sky Tower havadaydı. Ben ondan daha güçlü boss'um ya. Oh, hadi bakalım. Sen ondan daha güçlü boss musun? Ama iki, ama ikimizi de öldürüyor.
Yahu çok iyiyim ben yahu. Çok iyiyim ben yahu.
Şimdi evet arkadaşlar. E, videoda buraya kadar olsun. Videoyu, videoyu bitirmeden önce bir tur daha oynayacağız. Şimdi. Doruk. Bak bu Doruk. Ah, olamaz. Alttan girdi. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.